Erman Bey, bazen krallar evlatlarına kıymak zorunda kalırlar.
Mecbur bıraktılar beni. Mecbur bıraktılar beni Cezayir. Cezayir. Belki de, belki de en büyük Cezayir. Ben anlayamadım kibrimden. Dokunamadım. Zarar vermedim, tek düşmanım Cezayir. Oğlumu, oğlum, oğlumu bile ben, oğlumu, oğlumu bile aldı. Oğlumu bile aldı.
Erman Bey, o size ihanet etti. Düşmanlarınızla işbirliği yaptı.
Mecbur bıraktılar. Beni mecbur bıraktılar.
Okey.
Bıraktı beni.
Okey. Erman Bey, Darko Vedat'ı ne yapalım diye soruyor.
Ay Cezayir. Vedat mı? Ulan ben Darko'dan Vedat'ımı istedim. Ben Darko'dan Vedat'ımı istedim Vedat'ı. Ne yapayım ben? Darko bizi koruyacaktı. Oğlumu koruyacaktı Darko. Darko bizi koruyacaktı.
Ama onu siz... Erman Bey.
Oğlumu benden de koruyacaktınız, benden de koruyacaktınız. Sen bana bir şeyler bul Musa. Bir şeyler bul Musa. Para iski bul, bir şeyler bul Musa. Yeter! Musa bir şeyler bul.
Ah be oğlum. Yazık oldu çocuğa. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Bu dünyada ömrü bu kadarmış. Biz de sebep olduk.
Allah rahmet eylesin.
Ulan onca ölüm gördüm. Bu kadarını aklım almıyor. İnsan evladına nasıl kıyar?
İnsan olsa kıymazdı.
Bu dünya bundan daha büyük bir günah görmüş müdür acaba?
Sen rahat ol amca. İyice köşeye sıkıştı şerefsiz. Kaçacak yeri yok. Bugün değilse yarın sıkacağız kafasına.
Artık katli vacip. Siz ne durumdasınız? Var mı bizde bir şey?
Yok Allah'a şükür.
Hepsi o Behçet'in yüzünden. İnsan bir söz verdi mi tutar. Lan bunlar nasıl delikanlı? Nasıl adam lan bunlar?
Bu arada biz çatışırken Vedat kaçmış. Ses seda yok.
Ara Sandıkçıoğlu'nu. Toplasın hepsini. Gelmeyen olursa bizzat ben ilgileneceğim.
Tamam. Hadi beyler. Kaldıralım cenazeyi, yerde kalmasın.
Bu Vedat var ya Vedat. Benim kafamı kurcalıyor Musa. Hani böyle sürekli kafanı kurcalayan, meşgul eden bir şey olur ya. Vedat aynen bana böyle hissettiriyor.
Erman Bey, emredin kafasına bir tane sıkayım. Hem böylece aklınızdan da çıkmış olur.
Evet evet mantıklı. Belli ki bize vaat ettiği gibi bir adam değil bu. O zaman öldürelim.
Erman Bey. Erman Bey, lütfen. Bana bir şans daha verin. Bir sürü önemli bilgi öğrendim. Farkında değil misiniz?
Evet. Oğlumun bana ihanet ettiğini öğrendim değil mi?
Ama ben size bunu söylemesem siz hainin kim olduğunu anlayamayacaktınız.
Ne hain ulan, ne haini? Sen kimsin benim oğluma hain diyorsun ha? Serkan öldüğünden beri her şeyi düşünüyorum. Yani belki de her şeyi öğrenmek gerekmiyor. Çünkü gerçeği öğrendiğin zaman daha çok acı duyuyorsun, daha çok. Ne dersin Vedat?
Ben sadece sizi memnun etmek istemiştim Erman Bey.
O zaman şimdi de beni memnun etmek için öl Vedat, öl. Çünkü zaten hiçbir yaramıyorsun. Benim için çöpsün, çöp.
Bakayım.
Bak.
Güzel mi?
Sandıkçıoğlu.
Aç.
Efendim.
Tamam.
Ne istiyor?
Cezayir toplantıya çağırdı. Eğer gidersem beni öldürecek.
Gitmezsen de ben öldüreceğim zaten Vedat. En azından ondan kurtulmak için bir şansın olabilir. Ama sen hiç de öyle canını zor kurtarmış biri gibi görünmüyorsun Vedat. Ne dersin Musa? Bu cilalı kafaya bir imzamı atayım mı?
Bence çok iyi olur Erman Bey.
Şimdi oldu işte. Git Cezayir'in reisinin güvenini kazan hadi. Hadi koş. Hadi koş. Koş ulan koş. Bana attığı bütün adımları rapor edeceksin. Unutma sakın. Vedat. Koş Vedat koş. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.